Selam. Bugün Microsoft Store'dan Stardew Valley alanlar için nasıl modlayabileceklerini göstereceğim. Bildiğiniz üzere Stardew Microsoft Store'da daha ucuz. Hatta şuradan fiyatını göstereyim. Şu an kırk liraya satılıyor. Muhtemelen bu, evet, elli liraya satılıyor. Game Pass üyelerine özel yüzde yirmi ekstra indirimli satılıyor. Ama yine de her şekilde Steam'e göre daha ucuza satılıyor. O yüzden birçok kişi buradan almayı tercih ediyor. Ve buradan alanların en büyük korkusu oyunu modlayabilecek miyim korkusu. Evet, modlayabiliyorsunuz. Hemen şimdi size onu göstereceğim. Öncelikle modlayabilmeniz için SMAPI'yi indirmeniz gerekiyor. SMAPI'yi de bu ver aşağıya koyacağım linkten indirebilirsiniz. E, direkt aratıp da indir, kendiniz de indirebilirsiniz. Direkt buradan Files kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Geldikten sonra buradan Manual Download derseniz eğer, e, bunu buradan bu şekilde seçip indiriyorsunuz. Ben de zaten inik kırk megabayt bir şey olması lazım. Buraya geldi bu. Bu şekilde geliyor karşınıza. Ee, buradan bunu dışarıya çıkartıyorsunuz. Şu şekilde sürüklüyorsunuz. Hop, buraya geldi. Bu şekilde bir dosya geliyor karşınıza. Buradan geldiği zaman Windows için olanı çalıştırıyoruz şu şekilde. Çalıştırdığımız zaman şurayı kapatabiliriz. Karşımıza böyle bir seçenek geliyor. Böyle bir ekran geliyor. Bu ekrana diyor ki oyunun dosyası diyor. E, birinci seçenekteki mi doğru mu diyor, yoksa diyor sen kendin mi gireceksin diyor. Birinci seçenek bende Steam'de yüklü olduğu için e, C klasörünü gösteriyor. C diskini gösteriyor. Ben oyunu e, Microsoft'tan tekrar indirip D'ye kurdum. O yüzden yani buradaki şey yanlış. Ben iki diyorum, kendim seçeceğim diyorum klasör yolunu. Oyunun doğru klasör yolunu gir diyor şimdi. Şimdi onu nasıl bulacaksınız? Hemen göstereyim. Stardew Microsoft Store'dan indirdiniz. Şu sağdan üç noktaya tıkladığınız zaman Manage kısmına tıklıyorsunuz. Buradan Files diyorsunuz. Buradan bu kısımdan Browse derseniz eğer oyunu sizin kurulu olduğu dosyaya götürüyor. Biz buraya kopyalayacağız. Buradan Stardew Valley'nin içine girdiğiniz zaman Content kısmı geliyor. Bu Content'e de girdiğiniz zaman bu kısım geliyor. Burayı şu şekilde kopyala diyoruz. Tıkladığınız zaman, şuraya tıkladığınız zaman direkt burası kopyalanabilir oluyor. Kopyala diyoruz. Geliyoruz buraya. C T R L V yapıştırıyoruz. Enter diyoruz. Karşımıza diyor ki SMAPI kurulsun mu kaldırılsın mı? SMAPI şu an zaten yüklü değil. Kurulsun diyoruz. Yani bire basıp Enter diyoruz. SMAPI şu an kuruldu. Klasörler arasına geldi. Burayı kapatabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi buraya e, SMAPI'nin dosyası geldi. Eklendi artık. Şu an SMAPI kuruldu. SMAPI kurulduktan sonra zaten buraya klasörü geliyor. Ondan sonra buraya mods isimli bir klasör ekleniyor. Buraya modlarınızı, indirdiğiniz modları atabiliyorsunuz. Modları da yine aynı şekilde Nexus moddan buraya gelip Stardew Valley kısmından buradan istediğiniz modları aynı şekilde gelip tıklayıp, örnek veriyorum, Files deyip şuradan manual download diyerek e, şuradan slow download seçip indirip e, daha sonra Zip dosyasından az önce bunu çıkardığımız gibi şunu tutup klasör içine sürüklerseniz, direkt mods klasörünün içine sürüklerseniz istediğiniz modları kurabiliyorsunuz. E, mod kurmak için ekstra ayrıntılı bir video çekebilirim daha sonra ya da çeken arkadaşlara bakabilirsiniz. Ben çekemezsem bile üşenirsem diye eğer. E, neyse diyelim mod kurmayı biliyorsunuz zaten ama Microsoft için yapacaksınız. Mod klasörü geldi buraya. Ben de şimdi hali hazırda kurulmuş şurada modlarım var daha önce de indirdiğim. Ben şimdi bu modların hepsini bu mod klasörünün içerisine atıyorum. Yükleyelim bunları. Evet, modlarımızın hepsi buraya yüklendi. Artık Microsoft Store'daki Stardew'u modladık. Ama çalışmayacak bu şu an bu şekildeyken. Yani SMAPI'yi kurduk, modları yükledik. Niye çalışmayacak? Onu hemen göstereyim. Buradan play'e bastığınız zaman direkt Stardew Valley açılıyor. SMAPI açılmıyor. Onun sebebi de klasörün adı e, farklı olduğu için. Şimdi göstereyim size. Direkt Stardew Valley açıldı şu an. Evet, oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi herhangi bir mod gözükmüyor. İşte map'te N P C'lerin yerini görme modu vesaire hiçbir şey çalışmıyor. Şu an oyun normal düz haliyle. Ee, sebebi de şimdi göstereceğim onu da. Oyunun klasörüne tekrar giriyorsunuz. Şu şekilde tekrar göstereyim. Manage deyince, Files deyince Browse kısmından geldiniz. Stardew'e tıkladınız. Content'e tıkladınız. Buradan aşağıya iniyorsunuz. Şurada Stardew Valley Exe var. Bunu yeniden adlandır diyorsunuz. Buna rastgele bir isim koyabilirsiniz. bir iki üç herhangi bir şey yapabilirsiniz. Fark etmez. Daha sonra bir daha aşağıya geliyorsunuz. Stardew Modding A P I'yi buluyorsunuz. Bunu da tekrar adlandır diyorsunuz. Bunun adını şu şekilde Stardew Valley yapıyorsunuz. Bu şekilde olduğu gibi yazıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Artık adı bu hale geldi. Bu bizim SMAPI programımız aslında. Şimdi oyun açılırken bununla beraber otomatik açılacak. Şimdi burayı kapatabiliriz. Play diyorum. Gördüğünüz gibi SMAPI de aynı anda oyunla birlikte açıldı. Mod listesi geldi. Bir tane mod eskidiği için o mod kırmızı gözüktü. Onun dışındaki modların hepsi çalışıyor olması lazım şu an. Evet, oyun yüklendi. Gördüğünüz gibi şu an modlar çalışıyor. Mesela şöyle bir mod eklemiştim ben. Daha sonra N P C'lerin map'te yerini görme modu var. Bunlar olduğu gibi çalışıyor. Ee, sandık modu falan eklemiştim ama şu an sandığım var mı? Ha, şurada bir tane sandığım varmış. Evet, buradan e, Better Chest diye bir mod eklemiştim. Sandıkların aramasını, sandıklardaki item aramayı vesaire daha da kolaylaştırıyor. Güzel bir mod baya. Şu an modlarımız sorunsuz şekilde çalışıyor. Oyunu Microsoft'tan satın aldınız ve bu şekilde modlayabilirsiniz. Sorunsuz şekilde kullanırsınız. Ama öyle her modu indirmeyin, oyun bozuluyor sonra. İndirecekseniz de mevcut bir save'iniz varsa o save'in mutlaka yedeğini almayı unutmayın. Daha sonra üzülebilirsiniz eğer save'inize vesaire bir şey olursa. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.